Sevgili dostlar merhaba. Amerika Birleşik Devletleri'nin eski başkanı ve yeni başkan adayı Donald Trump ortalığı karıştırmaya devam ediyor. Çok renkli bir kişilik ve etrafını heyecanlandırmaya, kimini güldürmeye, kimini ağlatmaya devam ediyor. Cumartesi günü Güney Carolina eyaletinde konuştu. Kendi destekçilerine bir konuşma yaptı, bir miting yaptı ve orada NATO hakkında enteresan ifadeler kullandı. Yani böyle tebessüm ediyorum ama gülünecek mi, ağlanacak mı bir durum bilemiyorum. Yani Amerika açısından bunu söylüyorum elbette. E, Trump dedi ki eğer başkan olursam NATO üyelerine bakacağım. Bunlar içerisinde yapması gereken harcamayı o NATO üyesi yapmamış ise ben onun savunmasını falan yapmam. Amerika olarak onun savunmasıyla ilgilenmem. Hatta bilakis Rusya'yı o devlete saldırması için teşvik edeceğim. Ya düşünün mesela NATO'da bir üye var. Mesela <laughs> yani Estonya diyelim ki veyahut da Almanya, İsveç, neyse artık İsveç gerçi henüz daha NATO üyesi olmadı ama bakacağım diyor. Eğer o hedef e, normalde yüzde iki, yüzde üç neyse artık Trump'ın hedefi nedir o da başka bir şey de milli gelirinin diyelim ki yüzde üçünü eğer harcamamışsa Finlandiya devleti ne yapacakmış Trump? Rusya'yı diyor teşvik edeceğim. Ne isterse onu yapmaya teşvik edeceğim. Yani Rusya gelsin orayı işgal etsin umurumda olmayacak diyor. Yani Amerika bir başkanının ağzından, eski başkan da olsa veya başkan olacak birinin ağzından böyle cümleleri duymak gerçekten enteresan. Bu cümleler Avrupa'yı çok sarstı, çok etkiliyor. Trump bu sözleriyle Rusya'nın saldırması halinde veya Avrupa'da herhangi bir güvenlik problemi olması halinde Avrupalı müttefiklerini yalnız bırakacağını, onların yardımına koşmayacağını çok net bir şekilde ifade etmiş oluyor. Daha önce de benzeri imaları, açıklamaları olmuştu Trump'ın. Detaylı okuma yapan herkes bunu görebiliyor idi. Ama bu kadar açık, bu kadar net, bu kadar hoyrat diyelim açıklamalar olmamıştı. Bu sefer çok net bir şekilde Donald Trump diyor ki Rusya'yı ne isterse onu yapmaya teşvik edeceğim. Yani Rusya bir NATO ülkesini işgal etmek isterse işgal edebilir. Efendim ona bomba atmak isterse, saldırmak isterse saldırabilir. Bu konuda sessiz kalmayı bırakın, teşvik edeceğim diyor Amerika Başkanı olursam Donald Trump. Bu sözler Avrupa'yı çok etkiliyor. Avrupa zaten uzun süredir Amerikasız bir Avrupa savunması üzerinde kafa yoruyor idi. Amerikan Kongresi'nde Cumhuriyetçilerin Ukrayna'ya yardımı bloke etmesi, Amerika'dan yardımın işte bir süredir Ukrayna'ya akamaması nedeniyle Avrupalılar şu anda kafa kafaya vermiş durumdalar. Avrupa'nın savunmasını Amerikasız nasıl yaparız Amerika yardım etmez veya edemez ise biz bu işi nasıl başarırız? Bunu görüşüyorlar, bunu konuşuyorlar. Bu nedenle de zaten bu programlarımızda da biz sıklıkla aktarıyoruz sizlere. İsveç'ten İngiltere'ye, Norveç'e, Almanya'ya kadar geçmişte pasifist veyahut da barış yanlısı gibi görünen bazı ülkeler dahi savaş çığırtkanı kervanına katıldılar. Savaş çığırtkanlığı yapıyorlar çünkü halklarını ikna etmeleri gerekiyor. Daha çok harcama yapmak zorundalar, daha çok silah almak zorundalar, daha çok asker beslemek zorundalar, ordularını geliştirmek zorundalar. Rusya veyahut da bir başka bir şey. Orduları hazır değil. Tankları yok, topları yok. Fabrikaları var, üretmemişler. Başka şeyler üretmişler veya üretip başka yerlere satmışlar. Çünkü Avrupa'yı güvenli görmüşler. Ama son yaşanan olaylar Avrupa'nın güvenli olmadığını, önümüzdeki günlerde ise hiç güvenli olmayacağını gösteriyor. Ve önümüzdeki günlerde Atlantik'in karşı yakasından, yani Amerika'dan Avrupa'ya yardım gelmeme ihtimalinin yüksek olduğunu da gösteriyor. Bu Trump olabilir veya bir başka cumhuriyetçi olabilir. Özellikle Cumhuriyetçi Parti izolasyonist tutum benimsemiş durumda. Yani Amerikan askerlerini Avrupa'ya veya bir başka kıtaya gönderme konusunda çok çekimser görünüyorlar. O yüzden Avrupa kendi başının çaresine bakmak zorunda. Yani bu Trump veya başkasıyla ilgili bir durum değil. Ve Avrupa'da savaş bütçeleri büyüyor, artıyor ve halk da savaşa veya işte çok daha büyük ordulara hazırlanmaya çalışılıyor. Trump cephesine dönecek olur isek, Donald Trump eskiden beri zaten NATO'ya şüpheyle yaklaşan biriydi. Çok eskilerden, yani onlarca yıldır NATO'yu küçümseyen bir Trump'tan bahsetmek mümkün. Donald Trump'ın ulusal güvenlik danışmanı John Bolton, Trump'ın ikinci döneminde Amerika'nın NATO'dan kesinlikle çıkacağını söyledi. Geçtiğimiz günlerde biz bunun programında yaptık. İki ay kadar oluyor. Ben linki açıklamalara bırakacağım. Bu programla ilgilenenler o videoya da bakabilirler. on dakikalık kısa bir video. Trump eğer yeniden Amerika başkanı olur ise, diyor Bolton, NATO'dan kesinlikle çıkılacak. Biliyorsunuz NATO'nun bir anlaşma maddesi var. Beşinci madde. O madde diyor ki her kim NATO üyesi bir devlete saldırır ise diğer NATO üyeleri onun yardımına koşar. Yani bu birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz için anlayışı. Yani böyle bir ilke üzerine kurulu NATO. Teoride Türkiye'ye bir saldırı olur ise bütün NATO üyeleri Türkiye'nin yardımına koşarlar. Aynı durum Finlandiya için de geçerli. Türkiye'de Finlandiya'nın yardımına koşar. Böyle bir anlaşma maddesi var. İşte Trump bu maddeyi sevmiyor, bu ilkeyi sevmiyor.
Estonya gibi efendim küçük bir NATO üyesini korumak için Amerika'nın böyle milyarlarca dolar, trilyonlarca dolar harcamasını çok mantıksız buluyor. Üstelik de NATO üyelerinin ulusal gelirlerinin yüzde ikisini bile savunmaya harcamadıkları bir durumda bütün yükü Amerika'nın sırtına aktardıklarını, Amerika'ya kendilerini savundurduklarını söylüyor Trump. Biz onları savunuyoruz, onlar da işte keyfine bakıyorlar gibi bir yaklaşım var Trump'ın. otuz bir üyesi var biliyorsunuz NATO'nun, şu anda Finlandiya'nın üye olmasıyla birlikte otuz bir oldu. Bu üyelerden yalnızca on birinin, sadece on bir ülkenin gayri safi yurt içi hasılalarının yüzde ikisi veya daha fazlası savunmaya gidiyor. Yani on bir ülke dışında kalan ülkeler, yani yirmi ülkenin e, milli gelirinden savunmaya yüzde iki bile pay ayrılmıyor. İşte Trump buna kızıyor. Bütün harcamayı biz yapıyoruz, siz de keyfini sürüyorsunuz şeklinde bir yaklaşım sergiliyor Trump. Trump'ın e, açıklamalarından şunu anlıyoruz. Trump NATO'yu sevmiyor ama Rusya ile arası fena görünmüyor. Rusya'yı teşvik edeceğini, hatta NATO ülkelerine saldırmasını dahi teşvik edebileceğini söylüyor. Öte yandan bir hikaye de anlattı. Trump dedi ki ben dedi işte bir toplantıda, bir NATO toplantısı diye anlattı yanlış hatırlamıyorsam. Böyle Avrupa'nın, NATO'nun önemli büyük bir ülkesi, büyük bir ülkesi kim olabilir? Bu İngiltere olamaz. Ya Fransa olur ya Almanya olur. Hani onunla konuşuyorduk diyor. Ve ona dedim ki, yani o sormuş güya Trump'a. Demiş ki eğer demiş biz demiş saldırıya uğrarsak, Rusya'dan bir saldırı olur ise siz Amerika olarak bizi korur musunuz, korumaz mısınız? Trump da diyor ki sen ödemeni yaptın mı? Ödeme ne demek? Yani NATO, daha doğrusu savunma için milli gelirinden yüzde ikinin üzerinde harcama yaptın mı, yapmadın mı? Ödeme yapmadın mı? Ha, bu durumda diyor suçlusun. Bu durumda suçlusun. Yani ödemeyi yapmamışsın, harcamayı yapmamışsın. O zaman demiş Trump bu lidere, hayır seni korumayacağım. Aslında onları, yani Rusları ne isterlerse yap, e, isterlerse yapmaya teşvik edeceğim. Sen faturanı ödemen gerekiyor, ödemek zorundasın diyor Trump. Şimdi Trump'ı iyi tanıyanlar bu hikayenin biraz uydurma olabileceğini söylüyorlar. Çünkü ifadenin içerisinde sir kelimesi geçiyor. Yani efendim kelimesi geçiyor. Güya bir NATO ülkesi sir, efendim demiş Trump'a, bizi koruyacak mısın? İşte buradan hareketle Trump uzmanları o işte diyorlar Trump yalan söyleyeceği zaman kendisine efendim diye hitap edildiğini sıklıkla söyler. Bu hikaye yalan mı? Doğru mu? Bilmiyorum ama Trump'ın bir konuşmasını biliyorum. Yani halka açık bir yerde, kamuya açık bir yerde Trump şunu söyledi.
Estonya'ya biri saldıracak olur ise biz bakarız dedi. Eğer ödemelerini yapmışlar mı, yapmamışlar mı? Almaları gereken silahları vesaire almışlar mı, almamışlar mı? Almamışlarsa biz o ülkenin yardımına koşmayız dedi. Yani ister Trump bu hikayeyi uydurmuş olsun, ister uydurmamış olsun. Adam söylediği şey kendi ilkesini açıklamak. Dolayısıyla da Trump'ın ilkesi NATO ittifakını dağılmasına yol açacak bir yaklaşım. Yani Trump başkan olur ise NATO ya tamamen yok olur, dağılır, dağılır ya da eski NATO'ya benzemeyecek yeni ilkeler ve anlayışlar üzerinde bir nevi fiilen dağılmış gibi bir şeye döner. Bunun ilk etkisi Avrupa üzerinde olur. Avrupa'da Rusya ile Avrupa ülkeleri baş başa kalırlar. Görebildiğim kadarıyla, bir iki aydır özellikle görebildiğim kadarıyla Avrupa liderleri bunun farkındalar. Yani Amerika'sız, Amerika'da kim başkan olursa olsun, Amerika'nın desteği olmaksızın Avrupa'yı nasıl savunabilirizin telaşına düşmüş durumdalar. Evet, Trump geliyor, gümbür gümbür geliyor. Başkan olursa hem Amerika'yı hem de e, Avrupa'yı hem de tüm dünyayı bir hayli değiştirecek gibi görünüyor. Şimdilik bu kadar. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.